Bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Yeniden Refah Partisi kurucularından İstanbul Milletvekili Suat Pamukçu, Yeniden Refah Partisi'nden istifa etti. bin dokuz yüz elli doğumlu eski Refah Partisi Bayburt Milletvekili, günümüzde İstanbul Milletvekili olan Suat Pamukçu yapmış olduğu açıklamada Yeniden Refah Partisi'nden istifa ettiğini açıkladı. Pamukçu, parti politikalarının kuruluş felsefesinden çıktığını söyledi. Pamukçu istifasını şu şekilde duyurdu. Kurucusu olduğum partimizin son genel seçimlerden sonra kuruluş inancı ve felsefesinden uzaklaştığını müşahede etmekteyim. Bugüne kadar aklı selimin avdet edeceğini ümitle bekledim. Mahalli seçimlerle ilgili aday tespitlerinde de partimizin temel görüşü yerine oy hesabı yapıldığını ve inancımızla uyumlu olmayan adayların gösterildiğini görmek beklentimizin boşuna olduğunu göstermiştir. Bilvesile partimizden istifa ettiğimi saygıyla bilgilerinize sunarım. Suat Pamukçu'nun istifası sonrası Yeniden Refah Partisi'nden bir açıklama geldi. Partinin Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Doğan Bekin, basın toplantısında yapmış olduğu açıklamada Pamukçu'nun istifana dair bu karar bizi milletimize hizmet yolundan alıkoyamaz açıklaması yaptı.
Şunu ifade etmek isteriz ki, her ne kadar Sayın Suat Pamukçu'nun istifası tek taraflı irade beyanı olsa da bizler kendisinden etik davranarak milletvekilliğinden de istifa ederek millete dönmesinin daha ahlaki, etik bir erdem olabileceğini hatırlatmak istiyoruz. Yeniden Refah Partimizin bin dokuz yüz altmış dokuzda başlayan ve elli beş yıldan beri süregelen kutlu yürüyüşünden Sayın Pamukçu'nun iddia ettiği şekilde partimizin hiçbir şekilde kuruluş, inanç ve felsefesinden uzaklaşmadığını, asıl kendisinin basit, verbal ve hiçbir gerçeğe yansıtmayan gerçeklerin arkasına sığınarak istifa edip partinin ortaya koyduğu yüce erdem, inanç ve felsefesinden Yaklaştığını belirtmek istiyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan mahalli seçimler öncesinde yeniden Refah Partimize karşı büyük teveccüh gösterilmesi ve partimizin iki ay gibi kısa bir süre zarfında üye sayısını ikiye katlayarak büyük bir hamle başlatması ve büyük çapta katılımlarla bir anda Türkiye'nin parlayan yıldızı olmaya başladığı bir dönemde bu istifanın olmasının arka planını çok iyi irdeleme gerektiği kanaatini taşıyoruz. Ez cümle Sayın Pamukçu'nun istifasıyla yeniden Refah Partimizin güç kaybedebileceği düşüncesinde olanların hezeyan içerisinde olduklarını otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde milletimizin en güzel cevabı vereceğinin altını kalın çizgilerle belirtmek isteriz. Değerli basın mensupları, yeniden Refah Partimize karşı son dönemlerde bazı çevreler tarafından başlatılan pejoratif anlamlı haksız itham ve saldırılara karşı en büyük erdem saygınlığımızı korumamızdır. Siyaseti çirkinleştirmeye yönelik bu tür politikalar karşısında milletimizin gerçekleri daha iyi ortaya koyarak sağduyulu yaklaşımı ve desteği partimizin daha da güçlenmesine zemin oluşturacaktır. Bireysel yaklaşımlı bu istifanın da aksine partimizin doğru yolda olduğunun göstergesi niteliğindedir. Milletimizin yeniden Refah Partimize olan ilgi ve teveccühü karşısında başlatılan karalama ve yıldırma hareketlerinin bizleri Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın bin dokuz yüz altmış dokuzda milli görüş ekseninden hareketle başlattığı yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya mottosuyla Türkiye yön verme sevdasından alakoyamayacağını bir kez daha vurgularken son sözü Yunus Emre'nin anlam yüklü dizesiyle bırakıyoruz. Yunus Emre der ki, erenlerin yolları inceden inceymiş. Süleyman'a yol kesen şol bir karıncaymış. Çok teşekkürler efendim.
Doğan Bekin ayrıca Suat Pamukçu'ya mutabakat metinlerini hatırlattı. Pamukçu'nun mutabakat metinlerinin altında imzası olduğu ve bu mutabakat metinlerinin yapılmadığını da ayrıca vurguladı.
Doğan Bekin açıklamalarının devamında ayrıca şunları da söyleyerek Suat Pamukçu'ya oldukça sert çıktı. Yeniden Refah Partimiz genel seçimlerde her ne kadar Cumhur İttifakı içerisinde yer alsa da kendi ilke ve değer manzumeleri çerçevesinde hareketle kendi amblemiyle seçime katılarak milletimizin yüce teveccühünü kazanmıştır. Genel seçimler öncesinde yapılan müzakerelerde bizzat kendisi müzakerelerde yer almış ve o dönem ortaya konulan otuz maddeden oluşan ilkelerimizin altında genel sekreter olarak bizzat kendisinin imzası olduğunu burada bir kez daha ifade etmek isteriz. Sayın Pamukçu'ya sormamız gereken asıl ortaya konulan bu otuz maddenin hangisinin iktidar partisi tarafından uygulandığıdır. Kendisinin altında imzası bulunan bu metin ile partimizin Cumhur İttifakı ile ilkeler bazında ittifak kurduğunu görmezden gelerek partimizi inanç ve felsefesinden uzaklaşmakla imlemesi siyasi etik bakımından ne derece gerçekçi olduğunu kamuoyunun vicdanına havale ediyoruz. Bazı yandaş haber sitelerinde Suat Pamukçu'nun istifa edip AK Parti'ye katıldığı yönünde haberler yapıldı. Bu haberler üzerine birçok yeniden Refahlı Twitter üzerinden Suat Pamukçu'ya tepki göstererek teşkilatların emeğine yazık göndermesinde bulundular. Yeniden Refah Partisi Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanı ve Sincan Belediye Başkan Adayı Melih Güner de Suat Pamukçu'ya ithafen paylaşımda bulundu. Güner Twitter üzerinden yapmış olduğu paylaşımda Fatih Erbakan ile bulunduğu fotoğrafını paylaşarak "Bırakın dönsün dönme dolaplar, kim kiminle yürür ona bakın siz" açıklamasında bulundu. İstifa eden Pamukçu'dan ise geniş kapsamlı bir açıklama halen gelmedi.